Sonunda uyandım ya. Noob nerede ya? Noob! Noob buradaydı en son. Noob! Neredesin? Noob! Nerede ya? Bu nere? O da ne lan? <gasps> Bunlar ne? Oha! Dur acil oraya gitmem lazım ama of, bu oruç çok kötü ya, vallahi karnım çok acıktı ya, çok acıktım. Neyse gideyim şöyle bakalım. Noob dostum burada mısın? Ha Noob ne oluyor? Onlar niye öyle bakınıyor birbirlerine ya?
Sen kimsin asıl? Ben buranın sahibiyim. Ben buraya girerim. Sen giremezsin.
Ben girerim asıl, sen giremezsin. Aa Enes hoş geldin.
Hoş geldin Enes dostum. Bu diyor ki pro yerde giremezsin sen diyor. Sen noobsun diyor. O da noob yerine giremez o zaman, o da pro.
Niye şu an bunu tartışıyorsunuz ki? Çok saçma. İkiniz de istediğiniz labirente girin.
Ben giremem Enes, ben korkuyorum.
Evet ben de giremem buraya. Ben de burada korkuyorum.
Ya orası korkunç değil, senin yerin korkunç.
Hayır senin yerin korkunç, burası değil.
Şey yapın, sakin ol, tamam. O zaman şöyle çözelim onu. Ben he ikisine de girerim. Sonra gider dönerim, size geri gelirim. Sonuna kadar giderim derim. Eğer korkunçsa korkunç derim ama değilse korkunç değil derim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Aa, olur Enes, ikisine de girer misin cidden iki labirente de?
Girerim tabii girerim ya.
Oo süpersin Enes dostum, sen çok iyisin.
Hah, girerim, siz merak etmeyin ya. Yeter ki şu an kavga etmeyin yani. Şu an oruç biraz evet zor olabilir ama gerek yok böyle sinirlenmelere.
Evet benim karnım acıktı ya. Ne zaman okunacak ezan?
Az kaldı, az kaldı ya. Of. Neyse arkadaşlar, ben iki tane labirente de girerim, hiç sorun değil. Siz olsanız hangisini seçerdiniz arkadaşlar? Burada pro labirenti var, bir de noob labirenti var. Pro diyenler 1, noob diyenler 2 yazsınlar bakalım. Ben arkadaşlar ikisini de gireceğim, ikisini de bakacağım. Ve siz de bu arada arkadaşlar like atmadıysanız bu videoya en az 2589.300 like istiyorum. 2583 like, aynen 2583 like bekliyorum. Hadi bakalım, bu kadar like gelirse arkadaşlar bu <laughs> videonun devamı gelecektir. Abone olup like atmayı, dediğim gibi yorum da yapmayı unutmayın. Yorumlarda da arkadaşlar dediğimi yazın. Noob diyenler 1, pro diyenler 2 yazsın bakalım. Yok. Neyse işte arkadaşlar siz anladınız. Yazın siz yorumlarda, ben yorumlarınıza kalp atacağım. Hadi hazırsanız ben giriyorum çocuklar.
Hadi Enes ilk benimkinden başla, tamam mı?
Tamam sorun yok. O zaman pro ikon bundan başlıyorum.
Tamam dostum sorun yok, başla.
Tamamdır. Hop şöyle gidelim. Buralar neresiymiş? Buralar eyvah çok karışık. Arkadaşlar bu kadar karışığı ben nasıl yapayım? Gözünüzü... Oo, işte istediğim şeyler epik. Hop arkadaşlar tamamdır. İki tane kılıcım var. Şimdi şövalye gibi gezeceğim ha ortada. Bakın arkadaşlar iki kılıçlıyım. Fıçan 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 fıçan. <laughs> Çok iyi gözüküyor. Tamam şöyle gidelim arkadaşlar. Burası nereye çıkıyormuş? Arkadaşlar vallahi bir şeyler yapıyorum ben şu an. Gidiyorum bir yerlere doğru arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama şu an gidiyorum.
Burası değilmiş. Dıdıdıt. Bura değil, bu taraftan gidelim. Bakalım buraya. Burasıymış. Dıdıdıt. Burası da değil. Geri dönelim arkadaşlar. Eyvah. Geri yolunu unuttum arkadaşlar. Nereden geldim? Nereden gidiyorum? Vallahi bilmiyorum. Şu an gidiyorum arkadaşlar bir tarafa doğru. Burası da değil. Labirentin içine kaybolmak. Aha. Bu ne lan? Oh! O korkunç öğretmen.
Evladım, ha, sen nereden buldun burayı? Ha, evladım gebereceksin. Gel buraya geber, geber. Ha.
Sen kimi gebertiyorsun manyak karı? Ben seni gebertirim. Arkadaşlar bir yerlere doğru gidiyorum. Hiçbir yer bilmiyorum ben neresi, hangisi neredeyim ben hiç bilmiyorum ama arkadaşlar gidiyorum şu an vallahi. Arkadaşlar çok korktum ya. Manyak Pennywise ne yapıyorsun ya? Al sana, al sana, al sana.
Oo, benim işim zaten korkutmaktı ya. Zaten onu hiç korkuttum. Gel buraya gel. Gel buraya. Aa.
Ah, arkadaşlar çok pis korktum. Ha? Aa, bitirdim. Oha, bu kadar mıymış? Arkadaşlar hop aldık, çok kötü şeyler çıktı ya. Çok iğrençmiş. Beğenmedim noob hapishanesinin labirentin arkadaşlar. Siz beğendiniz mi? Yorumlarda yazın bakalım. Aynen bitmiş arkadaşlar. Geri dönelim. Noob'a söyleyelim. Noob diyelim. Labirentinde hiçbir şey yoktu diyelim arkadaşlar. Doğruyu söyleyelim. Sonra noob üzülmesin yalan söyleyip. Hem de yalan söylemeyi ben sevmem arkadaşlar. Yalan söyleyenleri de sevmeyin. Çünkü onlar yalancıdır. Şöyle devam edelim. Neredeydi buranın çıkışı ya? Arkadaşlar hatırlayan var mı ya? Aa, buradan mıydı? Hatırlamıyorum ki arkadaşlar. Nereden çıkılıyordu buraya ya? Allah Allah ya. Allah Allah. Nereden de arkadaşlar ya? Çok yani sanki buralarda bir yerdeydi gibi geliyor ama aklıma değil. Buralarda değil yani. Bir türlü bulamadım. Yine aynı yere geldik. Buradan değil. Buradan gidelim bakalım arkadaşlar. İnşallah burasıdır ya. Vallahi unuttum arkadaşlar çıkışını. Hop. Burası mı? Bakalım şöyle. Gidelim, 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 gidelim. Burası da değilmiş ya. Allah Allah, neresi arkadaşlar? Vallahi ah çıktım. Hah, geldim. Arkadaşlar merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Evet dostum, nasıldı labirentim?
Labirentin zordu ama kötü eşyalar çıktı Noob dostum. Bayağı kötü eşyalar çıktı. Al bunları geç çıktı. Bir de bunlar çıktı. Elimdeki kılıçlardan. Al bunu da sen al Noob. Bu da bende dursun.
Vay be, tamam dostum, sorun yok. O da sana dursun. İyi iyi, büyülü silah çıkmış vallahi, ilk defa böyle bir şey çıkıyor.
Tamam. Şimdi Noob pro hub şeyinde, labirentinde.
Hadi dostum benimki iyidir.
Evet bakalım, inşallah iyidir seninki. Şöyle gidelim arkadaşlar. Buradan nereden? Buradan gidiyorum vallahi arkadaşlar. Ben şu an bir yerden girdim. Bilmiyorum ama arkadaşlar burası değilmiş. Buradan geri çıkalım. Şöyle bu taraftan gidelim. Arkadaşlar vallahi bu labirentler çok karışık. Öyle durduğuna bakmayın. Acayip karışıklar, baksanıza. Vallahi burada oha bir sürü delikler var. En sonuna gideceğim. Gittim en sonuna. Buradan döndüm. Buradan döndüm.
Vallahi çok karışık. Vallahi en sondan gidiyorum arkadaşlar. En sonundan gidiyorum. Bakalım en sonu nasılmış. Şuradan gidelim. Vallahi arkadaşlar çok karışık. Aa, kafam kafam kafam. Ne taraftan ola? Bu taraftan da değildi. O zaman şu taraftan da değilmiş. Şöyle geri dönelim o zaman buradan. Dön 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 dön. Döndük. Arkadaşlar bu buralar ne delikli. Neyse. Buralar boş gibi. Buradan devam edelim. Buralar boş boş buralar. Bu taraftan gideceğiz arkadaşlar. Of arkadaşlar vallahi kafam çok karıştı ya. Allah Allah, acaba buradan mı girsem? Burası da boş. Buradan mı girsem? Burası da boş, burası da boş. Burasına gireyim. Vallahi arkadaşlar kafam çok pis karıştı ya. Şuradan şöyle gideyim. Baksanıza arkadaşlar git git bitmiyor. Çok garip bir labirent. Şöyle gidiyorum, şöyle gidiyorum, böyle gidiyorum. Bir de şöyle gideyim arkadaşlar. Bir de böyle gideyim. Bir de şöyle gideyim. Bir de böyle gideyim. Bir de böyle gideyim. <laughs> Arkadaşlar nereye gittim? Ah, bir şey buldum. <gasps> Buldum. Oha. Vay be. Çok iyi çıktı arkadaşlar. Çok iyi. Elmaslara bakın ya. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Çok iyi çıkmadı mı sizce? Yorumlarda yazın bakalım. Vallahi çok iyiymiş. Şimdi çıkışı bulmam lazım arkadaşlar ya. Çıkışı bulmam lazım. Yoksa burada öleceğim. Ha, yardım edin beyler. Neredesiniz? Hey noob, hey pro, neredesiniz? Arkadaşlar çıkışı nereden de buranın? Allah'ım yardım et. Arkadaşlar durun, heyecanlandım. Sakin olun. Sandığı nereden aldım? Buradan aldım. Tamam. Uf, tamam. Sandığı buradan aldım. Buradan girdim. Tamam. Buradan girdim. Şuradan gittim. Buradan gittim. Burası değil. Sakin ol Enes. Sakin ol. Bulacağız, bulacağız, bulacağız. Buradan gittim. Buradan gittim. Şuradan girdim. Buradan çıktım. Aa, burası da değil. Burası mı? Aa, buradan gidelim. Şuradan şuraya dönelim. Burası da değil. Buradan buraya dönelim. Şuradan buraya dönelim. Buradan, aa, burası değilmiş arkadaşlar. Korkuyorum, korkuyorum kaybolacağım diye ya. Buradan girdim. Buradan girdim. Buralara boş gibi. Şuradan gideyim. Buradan geçtim. Buradan girdim. Buradan da boş. Buraya gireyim. Aa, bunun çıkışı ne taraftaydı? Sol taraftaydı değil mi arkadaşlar? Şu taraftaydı. Evet. Doğru söylüyorsunuz. Bu tarafa gitmemiz lazım. No pro, yardım edin. Neredesiniz? Aa, çıkışı buradan değil miydi? Çıkışı buldum galiba. Bura çıkış mı? Hayır değil, bura çıkış. Aa, burası değilmiş. Terliyorum. Of of, çok mu sıcak mı ne? Arkadaşlar. Aa, nereden ne çıkış arkadaşlar? Yardım edin ya. Vallahi arkadaşlar yorumlarda yazsanıza. Ben tek başıma yapamam bunu. Enes Arslan ailesi bir yardım edin ya. Bir el atın ya. O, çıkamıyorum bir türlü. Hayda arkadaşlar, kaldık mı burada be? Of, günümü de burada mahvetmek istemiyorum. Bu taraftan gideyim bir de. Belki buradandır yani. Kim bilir arkadaşlar. Bir de bu tarafa bakalım. Bu tarafta değil. Allah Allah. Allah Allah. Neredeydi buranın çıkışı ya? Aa, bunlardan hatırladım. Burada bir yerde olması lazım. Vallahi arkadaşlar burada bir yerde olması lazım. O yerdeki turuncu şeylerden hatırladım, elmaslardan. Burası da değil. Buradan bir yerden ya. Eminim eminim arkadaşlar. %100 eminim. Buradan bir yerden. Buraya bakalım. Aa, buradan mı? Burası da değilmiş. Ya. Arkadaşlar %1 milyon eminim ya. Buradan bir yerden. Vallahi billahi. Ah, çıktım. Ah.
Vallahi çok yoruldum. Heh, tamamdır Noob Pro, seninki çok iyi çıktı dostum. Çok fazla eşya çıktı.
Neler çıktı dostum ya, bir göstersene.
Bir sürü elmas çıktı, bir sürü altın çıktı. Al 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 al. Vallahi çok güzel ya. Vallahi Noob Pro görüyor musun? Senin sayende zengin oldum ben de ya. Sağ ol Pro.
Ne demek dostum, ben ne dedim sana? Noob bak benimki daha iyi çıktı. Ha ha ha.
Ya neyse, bu seferlik seninki iyi olsun, diğerine de benimki iyi olur. <laughs>
Oho, İnşallah hadi bakalım.
Ah, neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım video beğenmişsiniz arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın ve like atın. Yorumlarınızı biliyorsunuz ki kalp atıyorum. Ve yorumlarda arkadaşlar çekmemi istediğiniz bir şeyler olursa yazın bakalım. Sizin fikirlerinizi de alalım. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Enes Arslan kaçar. Yandaki videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Hu hu.